Karsu, aşkım bir tane. Şimdi seni ne kadar çok sevdiğimi, sana ne kadar çok değer verdiğimi anladın değil mi? O sandık mevzusu var ya. Karsu anneme neler yaptım, öyle bir kızdım, kıyameti kopardım.
Neden böyle yaptın? Yazık kadına, o kadar kızmasaydın.
Ne demek yazık ya, öyle bir şey var mı ya? Hiç kimse ama hiç kimse benim karımı üzemez.
Sadece benim tek elimde diyorsun yani.
Aşk olsun aşkım ya. Öyle bir şey demiyorum tabii ki de. Vallahi üzülüyorum ya. Bak tamam bak şöyle bir şey yapalım Karsu. Gel ne olur her şeye baştan başlayalım. Geçmişe bir sünger çekelim. Ha? Evimize dönelim. Sen yine ye, iç, gez, toz, alışveriş yap, arkadaşlarınla görüş. Beraber ailecek yurt dışına tatile çıkalım ha?
Yurt dışına.
Karsu. Tamam. Kızgınsın, haklısın, anlıyorum. Ama Karsu sen bensiz yapamazsın ya. Sen de bunu anla.
Neden ben sensiz yapamıyormuşum?
Ya Karsu sen rahata alıştın. Bir elin yağda, bir elin baldaydı bunca zamandır ondan. O ne?
Bugün avukata gittim.
Ne?
Çocukların velayeti dışında başka hiçbir şey istemiyorum.
Çocukların okul masrafı, çocukların bakım masrafı. Oo Karsu Hanım, avukatın masrafını da bana itelemişsin. Sana helal olsun ya. Sen daha benden ne isteyeceksin? Sen benim canımı istemişsin zaten. Daha ne isteyeceksin benden?
Reha, ben gerçekten senin nasıl böyle bir anda değişebildiğini hala daha anlayamıyorum.
Nasıl ya bir anda değişebiliyorum acaba? Sen beni delirtirsen, beni zıvanadan çıkartırsan tabii ki de böyle olurum işte ben.
Bağırma, bağırma. Gel seninle anlaşmalı olarak iki medeni insan gibi boşanalım. Bizim 3 tane evladımız var. Yapma şunu.
Al bunu. Ben bunu imzalamıyorum. O avukat denen de söyle benden zırnık alamaz, zırnık.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Saçmalama.
Ya bakmasın dinlemesin.
Herkes bize bakıyor.
İstediğim gibi konuşurum ben. Boşanmıyorum Karsu Hanım, tamam mı? Sıkıyorsa boşan da görelim bakalım. Ayrıca Karsu, sana kim bu akılları veriyorsa, seni kim gaza getiriyorsa onlara da çok güvenme. Pişman olursun. Şu hesabı alabilir miyim birader? Sen kimsin lan? Kimsin sen? Kimsin? Bir de bana sözleşme uzatıyor. Ulan sen bana muhtaçsın sen. Ha Lale. Yok bir şey yok. Benim çocukların okulu nerede? Ya bir şey yok dedim be kızım. Ha siteye yakın mı? Tamam ben sorarak bulurum tamam. Eyvallah.